Bismillahirrahmanirrahim. 8. Reşha. Arkadaş, bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, bir şeyi tiryakisinden ref etmek pek zahmettir. Hatta büyük bir hakim, büyük bir azim ile küçük bir kavimde itiyad edilen bir hasleti kaldırmakta büyük müşkilata rast gelir. Halbuki o zat-ı nurani pek çok adetleri, pek çok asabi, inatçı kavimlerden cüz'i bir kuvvetle kısa bir zamanda kaldırarak yerlerini yüksek, nezih ahlak ve adetler ile doldurmuştur. Evet, Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu teala anh'ın İslamiyet'ten evvel ve sonraki halleri bu meseleye güzel bir misaldir. Bunun gibi icraat-ı esasiyesinden binlerce harikalar vardır. O zatın o zamandaki icraatına harika diyoruz. Acaba bu zamanın yüzlerce feylesofları o zamanda o vahşet abad cezireye gidip pek uzun zamanlarda o vahşileri ıslah için çalışsalar, o zat-ı mürşidin bir senede muvaffak olduğu kadar onlar 50 senede muvaffak olabilirler mi? Haşa! 9. Reşha. Arkadaş, aklı başında olan bir adam münazaralı davalarda yalan söylemez. Çünkü bilahare yalanının açığa çıkıp mahcup olmasından korkar. Ve keza bir insan yalan söylediği takdirde pervasız, laubali bir tarzda söyleyemez. Ve keza serbest, heyecanlı söylenmesine girişemez. Velev adi bir mesele küçük bir cemaat içinde küçük bir vazifede bulunan küçük bir şahıs olsun. Acaba büyük bir vazife ile vazifedar, pek büyük bir meselede, pek büyük bir şeref ve haysiyet sahibi, pek büyük bir cemaat içinde, pek şedid hasımların karşısında iddia ettiği bir davada yalan ve hilaf hakikat söyleyebilir mi? İşte o Zat-ı Nurani okuduğu o hutbe-i ezeliyeyi öyle bir tarz ile okuyor. Ne tereddüdü var, ne hicabı, ne korkusu var, ne teessürü. Hem samimi bir safayı kalple, halis bir ciddiyetle, hasımlarının damarlarına dokundurmak üzere akıllarını tezyif, nefislerini tahkir edip izzetlerini kırıyor.
Acaba böyle bir davada, böyle bir makamda, böyle bir şahıstan zerre miskal bir hilenin bu meseleye karışmasına imkan var mıdır? Haşa! İn huve illa vahyun yuha. Evet, hak hileye muhtaç değil. Hakkı söylemekte hile ve ifal ihtimali yoktur. Hakikati gören bir nazar halkı ifal etmez. Hilaf-ı hakikat söylemez, hayal ile hakikati temyiz eder, aralarında iltibas olamaz. 10. Reşha. Arkadaş, o zat-ı mürşid, nev-i beşeri korkutmak için pek müthiş hakikatlerden bahsediyor ve insanları tebşir için kalpleri cezb ve akılları celbeden meselelerden haber veriyor. Yahu hakayık ve garaibi keşf için insanlarda öyle bir şevk, öyle bir merak vardır ki, garip bir hakikati keşf yolunda canlarını, mallarını feda ediyorlar. Bu zatın aleyhisselatü vesselam keşf ve ihbar ettiği hakayika ne için ehemmiyet vermiyorlar? Halbuki bütün enbiya ve evliya ve sıddıkîn gibi ehli şuhud ve ashab-ı ihtisas bil ittifak o zatı tasdik etmiş ve ediyorlar. Bu zat aleyhisselatü vesselam öyle bir sultanın şuunundan bahsediyor ki, kamer onun mülkünde bir sinek gibidir. Acip harikalardan bahsettiği gibi pek müthiş infilak ve inkılaplardan da haber veriyor. Bakınız, o hutbe-i ezeliyede اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ, اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا gibi tilavet ettiği ayetlere dikkat ediniz. Ve nev-i beşer için öyle bir istikbalden haber veriyor ki, dünyevi istikbal ona nispeten bir katre hükmündedir. Ve öyle bir saadetten müjde veriyor ki, dünya saadetleri ona nazaran rüyalar gibi olur. Evet, bu kainatın perdesi altında çok acayip şeyler vardır. Bizleri bekliyorlar. Biz de onları intizar ediyoruz. Binaenaleyh, o acayibi görüp bize keyfiyetlerini hikaye etmek için harikulade bir insan lazımdır ki, o harika garaibi görsün ve gördüğü gibi bize de söylesin. Ve keza o zat, Halık'ımızın bizden talep ettiği şeylerden bahsediyor ve çok hakikatlerden, meselelerden haber veriyor ki, onlardan kurtuluş yoktur. Feya acaba, ekseri nas neden böyle hak şeylerden göz yumuyorlar, hakikatlerden kulak tıkıyorlar?
11. Reşha. Arkadaş, şu minber-i âlide hutbe-i ezeliyeyi okuyan ve şahsiyet-i maneviyesiyle bizlere meşhud ve yüksek şuunatıyla alemde meşhur olan Zat-ı Nurani aleyhissalatu vesselam, vahdaniyet-i ilahiyeye dair bürhan-ı sadık-ı natık ve tevhidin hakikat olduğuna bir delil-i hak ve saadet-i ebediyenin de vücuda gelmesine kat'î bir delil ve zahir bir bürhandır. Ve keza o zat, insanları hidayete davet etmekle saadet-i ebediyenin husulüne sebep olduğu gibi vusulüne de sebeptir. Ve keza o zat duası ile, ubudiyetiyle o saadetin vücuduna ve icadına vesiledir. Evet, bak, o zat nev-i beşere imamdır. Mescidi yalnız Ceziretül Arap değildir, küre-i arzdır. Cemaati de yalnız o zamanın insanları değildir. Belki Adem zamanından kıyamete kadar her bir asrın halkı bir saf olup, bütün asırlar safları onun arkasında, onun duasına amin diyorlar. Bilhassa o zat, o cemaat-i uzmada, umum zevil hayata şamil, pek şedid bir ihtiyacı azim için dua eder. Ve onun duasına yalnız o cemaat değil, belki arz ve sema ve bütün mevcudat amin söyler. Yani, Ya Rabbena, onun duasını kabul eyle, biz de o duayı ediyoruz, biz de onun talep ettiğini talep ediyoruz. Bilhassa o cemaat-i uzma önünde kıldırdığı namazda öyle bir tazarru ve tezellül ile, öyle bir iştiyakla, öyle bir hüzün ile niyaz ve dua eder ki, kainat bile heyecana gelir, o zatın duasına iştirak eder. Evet, öyle bir maksad için niyaz eder ki, eğer o maksat husule gelmezse, yalnız mahlukat değil, alem bile kıymetsiz kalır, esfel-i safiliğine düşer. Çünkü o zatın matlubu ile mevcudat yüksek kemalata erişir. Acaba o zat o matlubu kimden istiyor? Evet, öyle bir zattan talep eder ki, en gizli ve en küçük bir hayvanın cüz'i bir ihtiyacı için lisan-ı haliyle yaptığı duayı işitir, kabul eder, ihtiyacını yerine getirir. Ve keza en edna bir emeli, en edna bir gaye için En edna bir zihayatta görür ve onu ona yetiştirmekle ikram ve merhamet eder. Bu duaların neticesinde yapılan terbiye ve tedbirler öyle bir intizamla cereyan eder ki, o terbiyelerin ancak bir semi ve basir, bir alim ve hakimden olduğuna şüphe bırakmaz. Acaba o zat, o minberde arşa müteveccihen ellerini kaldırarak yaptığı dua ile ne istiyor ki bütün mahlukat amin söylüyor? Evet, o zat Cenab-ı Hakk'ın rızasını ve cennette mülakat ve rüyetiyle saadet-i ebediyeyi istiyor. Bu istenilen şeylerin icadına rahmet, hikmet, adalet gibi sayısız esbab olmadığı takdirde, o Zat-ı Nurani'nin tek duası ve tazarru ile niyaz etmesi cennetin icadına ve itasına kafidir. Binaenaleyh o zatın risaleti imtihan ve ubudiyet için şu dünyanın kurulmasına sebep olduğu gibi, o zatın ubudiyetinde yaptığı dua, mükafat ve mücazat için dar-ı ahiretin icadına sebep olur. Evet, bu yüksek intizam ve geniş rahmet ve güzel sanat ve kusursuz cemal ile zulüm ve çirkinlik arasında tezat vardır. İçtimaları mümkün değildir. Evet, edna bir sesi edna bir kimseden adi bir iş için işitip kabul etmekle, en yüksek bir savtı en büyük bir iş için işitip kabul etmemek, emsalsiz bir kubuh ve çirkinlik ve bir kusurdur. Bu ise mümkün değildir. Çünkü hüsnü zati kubhu zatiye inkılap eder. İnkılab-ı hakaik ise muhaldir. 12. Reşha. Arkadaş, o hatib-i mürşitten gördüğün, işittiğin kafidir. Çünkü ahvalini tamamıyla ihata etmek mümkün değildir. Öyleyse ondan sonra gelen asırların o zattan aldıkları feyizlere dikkat etmek üzere geri dönelim. Bak arkadaş, bütün bu asırlar o asr-ı saadetin güneşinden Ebu Hanife, Şafii, Ebu Yezid, Cüneyd-i Bağdadi, Abdülkadir Geylani, İmam-ı Gazali, Muhyiddin Arabi, Ebu Hasan-ı Şazeli, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Rabbani radıyallahu anhum ecmaîn gibi binlerce nurani ziyadar yıldızlar ayrılıp alemi beşeri tenvir etmişlerdir.
Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte tehir ederek, mucizat sahibi o Zat-ı Nurani aleyhissalatu vesselama bir salatu selam getirelim. Allahümme salli ve sellim ala hâzâ zâtin nuraniyyillezî unzile aleyhil Kur'anul Hakim. Minerrahmanirrahim, minel arşil azim. E'ni seyyidina Muhammedin elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin bi'adedi hasenati ümmetihi ala men beşşere birisaletihi tevrat vel incil ve zebur. وبشر بنبوته الإرهاسات وهواتف الجن وأولياء الإنس وكواهن البشر، وانشق بإشارته القمر. سيدنا ومولانا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام بعدد أنفاس أمته، على من جاءت لدعوته الشجر ونزل سرعة بدواعه المطر، وأظلته الغمامة من الحر، وشبع من صاع من طعامه 100 من البشر، ونبع الماء من بين أصابعه 3 مرات كالكوثر، وسبع في كفيه الحصاة والمدر، وأنتق الله له الضب والظبي والذئب والجزع والذراع والجمل والجبل والحجر والشجر، صاحب المعراج وما زاغ البصر، سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام بعدد كل الحروف المتشكلة في الكلمات المتمثلة بإذن الرحمن في مرايا تموجات الهواء عند قراءة كل كلمة من القرآن من كل قارئ من أول النزول إلى آخر الزمان. واغفر لنا وارحمنا يا إلهنا بكل صلاة منها. آمين آمين آمين. Arkadaş, Risalet-i Ahmediye'yi ispat eden deliller pek büyük bir yekûn teşkil ediyor. 19. söz namındaki risalemde o delillerden bir kısmı zikredilmiştir. O zatın izhar ettiği 1000'e yakın mucizeleriyle 25. söz namındaki eserimde tafsil edilen 40 veçhi icaza bali olan Kur'an, Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam şehadet ettiği gibi, bu kainat da ayatı ile o zatın nübüvvetine delalet eder.
Evet, bu kainatta yazılan sayısız ayetler, Zat-ı Ehad'in vahdaniyetine şehadet ettikleri gibi, Risalet-i Ahmediye'ye de aleyhissalatu vesselam delalet ve şehadet ederler. Ez cümle, kainatta görünen hüsnü sanat dahi Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam delalet ve şehadet eden kat'î bir delildir. Zira şu zinetli masnuatın cemali, hüsnü sanat ve zineti izhar eder. Sanat ve suretin güzelliği, sanide güzelleştirmek ve zinetlendirmek isteği mevcut olduğuna delalet eder. Güzelleştirmek ve zinetlendirmek sıfatları, sani'in sanatına olan muhabbetine delalet eder. Bu muhabbet ise masnuatın en ekmeli insan olduğuna delildir. Çünkü o muhabbetin mazhar ve medarı insandır. İnsan dahi masnuatın en cami ve en garibi olduğundan, şecere-i hilkate bir semere-i şuuriyedir. İnsan bir semere gibi olduğu cihetle kainatın eczası arasında en cami ve bait bir cüzdür. İnsan zişuur ve cami olduğu cihetle nazarı âm, şuuru külli olur. Nazarı âm olduğundan şecere-i hilkati tamamıyla görür. Şuuru da külli olduğundan sani'in makasıdını bilir. Öyleyse insan sani'in muhatabı hasıdır. Evet, âm ve şumullü olan nazar ve şuurunu sani'in ibadetine ve muhabbetine sarf ve sanatını istihsan, takdir ve teşhirine tevcih ve nimetlerinin şükrüne istimal eden bir fert, verdiği nimetlere karşı şükür isteyen ve yarattığı mahlukatı ibadete, şükre davet eden sani'in has muhatap ve habibidir. Ey insanlar! Zikredilen ahval ve şuunatla muttasıf olan Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam, sani'in o ferdi ferid dediğimiz muhatab hası olmamasına imkan var mıdır? Ve tarihinizin gösterdiği nev-i beşerden en büyük insanlar arasında bu makama daha layık diğer bir şahıs var mıdır? Ey gözleri sağlam ve kalpleri kör olmayan insanlar! Bakınız, insan aleminde iki daire ve iki levha vardır. Birinci daire rububiyet dairesidir. İkinci daire ubudiyet dairesidir. Birinci levha hüsnü sanattır. İkinci levha ise tefekkür ve istihsandır.
Bu iki daire ile iki levha arasındaki münasebete bakınız ki, ubudiyet dairesi bütün kuvvetiyle rububiyet dairesi hesabına çalışıyor. Tefekkür, teşekkür, istihsan levhası da bütün işaretleriyle hüsn-i sanat ve nimet levhasına bakıyor. Bu hakikati gözün ile gördükten sonra rububiyet ve ubudiyet dairelerinin reisleri arasında en büyük bir münasebetin bulunmamasına akılca imkan var mıdır? Ve sani'in makasıdına kemal-i ihlas ile hizmet eden ubudiyet reisinin sani ile azim bir münasebeti ve kavi bir intisabı ve o intisab ile her iki daire reisleri arasında bir muarefe ve mükaleme ve alışverişin olmamasına ihtimal var mıdır? Öyleyse bilbedahe tahakkuk etti ki, ubudiyet reisi, rububiyetin has mahbub ve makbulüdür. Ey insan! Bu süslü masnuatı enva-ı mehasinle tezyin eden ve bütün zihayat olanların zevklerine, iştihalarına göre bu kadar nimetleri inam eden sani'in en kamil, en cemil ve ibadetine kemal-i iştiyakla teveccüh eden ve sani'in mehasin-i sanatına takdir ve istihsanatı ile arş ve ferşi taraba sevinmeye getiren ve sani'in ihsanatına yaptığı teşekkürat ve tekbirat ile ber ve bahri cezbeye getiren şu güzel mahluk ve masnuuna iltifat edip sözünü nazar-ı itibara almaması ve teşekküratına mukabele etmemesi ve teveccüh edip kendisiyle konuşmaması ve iktidarına göre bütün mahlukata bir imam ve mürşit yapmaması imkanı var mıdır?